Sevgili bayanlar, sevgili erkekler, özellikle bayanlar bizi iyi dinlesin. Tüylerden, kıllardan bahsediyoruz. Çünkü tüylerinizden, kıllarınızdan bir türlü kurtulamıyorsunuz. Neler kullandınız bunun için? Makineler kullandınız, spreyler kullandınız, kremler kullandınız ama bir türlü tamamen kurtulamadınız. Bir türlü bu dert sizin peşinizi bırakmadı. Sürüyorsunuz Nano Borvit'i, tüylerinizden kurtuluyorsunuz. Peki Nano Borvit tüy dökücü krem nedir? Kesinlikle cildi tahriş etmez. Yumuşak bir şekilde 5 dakikada tüyleri tamamen alır. Cilt yumuşacık kalır ve daha canlı olur. Yanında, evet, şimdi tüy dökücü kremin yanında bir de sizlere epilasyon kremi, doğru duydunuz, epilasyon kremi hediye ediyoruz. Yani bir adet tüy dökücü krem, bir adet epilasyon kremi, ikisi bir arada. Epilasyon kremi tüylerin daha geç çıkması ve daha zayıf çıkması için kullanılır. Evet sevgili dinleyiciler, tekrar ediyorum. Nano Borvit alana epilasyon kremi bedava. Nasıl alacaksınız? Biraz sonra sizlere telefon numaramızı vereceğiz. İlk arayan 20 kişiye özel kampanyamız var. Ondan bahsedeceğiz. Onun için bizi dinlemeye devam edin. Her an telefon numarasını verebilirim. Nano Borvit tüy dökücü krem tüylerinizden kurtulmanız için yardımcı bir üründür. Bugün kadınlar tarafından sıkça tercih ediliyor. Telefon numarası gelecek: 0216 270 0777. Bir alana bir bedava 0216 270 0777. Sevgili dinleyenler, neler var bu Nano Borvit tüy dökücü kremde? Nano Borvit tüy dökücü krem yanında epilasyon kremi, bir alana bir bedava. Sadece 59 TL. Telefonları bekliyoruz. Tekrar ediyorum, 0216 270 0777. Biraz önce kampanya için telefon numarası söyler söylemez başladı dedim ama 20 kişi. Bakalım bugün ilk 20 kişi kim olacak?